Bu sabah gözümü açar açmaz kendimi dışarı atıp mis gibi temiz hava ve güneş ışığı ve on beş dakikalık bir yürüyüşle güne başladım. Eve gelip çamaşırlarımı attıktan sonra bugün arkadaşlarımızla planladığımız sahil mangalı için benim götüreceğim iki mezeyi hazırlamaya başladım. Aynı zamanda da YouTube için vlog çekiyorum. Orada detaylı görebilirsiniz. Gökhan hızlıca bize hafif bir kahvaltı hazırladı. Çıkmadan hemen önce gün boyu sahilde içeceğim limonlu viski kokteylimi de hazırladım. Ve sonra hep beraber sahile yola koyulduk. Masa kuruldu ve Oğuz hemen ateşin başına geçti. Herkes bir şeyler getirmişti. Beste'nin dereotlu poğaçalarıyla yemeği beklemek kolaylaştı. Sonunda şişmiş halleriyle yemek için içkime birkaç jelibon atıyorum burada. Hava da şansımıza çok güzeldi. Voleybol oynandı, oturup sohbet edildi. Gün batarken tavuklar hazır olunca herkes kendine bir tabak yapıp yemek yedi. Her şey çok lezzetliydi ve benim mezelerim de çok sevildiği için mutlu oldum. Gece olunca ateş başında s'more yapıp sohbet ettik ve hatta bir noktada kızlarla okyanusa bile girdik. Çok tatlı ve güzel anlardı. Son olarak ateş başında tekrar ısınarak geceyi kapattık.